Öncelikle hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Ondan sonra mesela Şanlıurfa ve Şanlıurfa yani il ilçe olarak beklentimiz, bir vatandaş olarak şunu söyleyebilirim. Cadde sokakların ondan sonra temizlenmesi, asfalt mesela bu kilit taşlarının kaldırılıp temiz düzgün bir şekilde asfaltlanması, ondan sonra çöp konteynerlarının, çöp kovalarının yeniden değişmesi, ondan sonra efendime şöyle söyleyeyim, mesela havalar sıcak oluyor. Urfa, Şanlıurfa'mız sıcak bir memleket, sıcak bölgede olduğundan dolayı yani çöp konteynerlerinin işte yani çöp kovalarının değişmesi, temizlenmesi, belediyelerin çalışması, haşere falan işte çıkıyor, böcek falan mesela su giderlerinden, su kanalizasyonlarından onların ilaçlanması. Yani başlıca bunlar yani geliyor. Ondan sonrası artık çevre düzenlemesi ne kadar yapılırsa bizlere ve vatandaşımıza iyi olur yani. Haddinden fazla var. Park sorunu var. Millet para yok diyor, millette para var. Herkeste her şey var. Yani adamın bir evinin önünde 3 tane arabası var. Bu adam nereye park etsin?